Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için bölümleri, meslekleri tanıdığımız programımızda bugün de yine farklı programlar, farklı bölümlerle ekranınızda olacağız sevgili izleyiciler. Hem üniversite adaylarının hem de ailelerin aklında pek çok soru var bildiğiniz gibi. İşte bu soruların cevaplarını bugünkü programımızda da değerli hocalarımızdan almaya devam edeceğiz. Üniversite adayları için yol gösterici olmaya gayret edeceğiz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Başkent Üniversitesi Kahramankazan Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan 3 farklı programı tanıyacağız. Gıda Kalite Kontrolü ve Analizi Programı, Gıda Teknolojisi Programı ve İşletme Yönetimi Programı ile ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını alacağız. Başkent Üniversitesi Kahramankazan Meslek Yüksekokulu Gıda Kalite Kontrolü ve Analizi Program Sorumlusu Doçent Doktor Özge Kahraman Ilıkkan hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Başkent Üniversitesi Kahramankazan Meslek Yüksekokulu Gıda Teknolojisi Program Sorumlusu Doktor Öğretim Üyesi Serhat Koçoğlu hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Başkent Üniversitesi Kahramankazan Meslek Yüksekokulu İşletme Yönetimi Program Sorumlusu Doktor Öğretim Üyesi Aslı Vural hocamız da bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz biz de. Zaman ayırdınız bizlere. Evet Özge Hocam, sizinle başlayalım programımıza dilerseniz. Üniversite adayları için heyecanlı, stresli, evet önemli bir sürecin içerisindeler hocam. Gıda Kalite Kontrolü ve Analizi Programı önemli ön lisans programlarından bir tanesi Kahramankazan Meslek Yüksekokulu'nun. Tabii hemen ben daha yakından tanıyalım isterim bu programı. Nasıl bir 4 dönem, 2 yıl adayları bekliyor? Kimler tabii bu alan için uygun aday hocam? Hemen bilgiler alalım sizden.
Burada tabii programı tanımadan önce belki gıdanın küçük bir tanımını yapmak lazım. Çünkü programımızın aslında temelini teşkil ediyor.
Evet hocam, buyurun.
İlaç ve tütün haricinde yediğimiz içtiğimiz her şeye biz gıda diyoruz. Programımızda da adından da anlaşılacağı üzere aslında gıdaların ham madde olarak eldesinden soframıza gelinceye kadarki süreçlerdeki kalite kontrol ve analiz işlemlerini yürütecek öğrencileri aslında yetiştirmeye çalışıyoruz. Son dönemde biliyorsunuz aslında haberlerde de çok fazla gıda zehirlenmeleri vakaları yaşanıyor. O yüzden Bayağı önemli bir program aslında.
Evet hocam. İnsan sağlığıyla birebir ilişkili.
Çünkü evet, insan sağlığıyla birebir ilişkili yaptıkları iş aslında çok ciddi. Çünkü biz hep öğrencilere söylüyoruz, sonucunda insan sağlığını etkileyecek kararlar veriyorlar çünkü bu programda. Bu süreçlerde mevzuata uygunlukların değerlendirilmesi gerekiyor. Bu kalite kriterleri mevzuatta çünkü belirlenmiş durumda. Bu mevzuatın okunması, yönetmeliklerin uygulanması, dolayısıyla bu yönetmeliklere uygun analizlerin hem kimyasal hem mikrobiyolojik analizlerin yapılmasında öğrencilerimiz aslında hem laboratuvarda hem de sahada görev alıyorlar. Tabii analiz deyince insanların aklına sadece laboratuvar geliyor. Ama kalite kontrol sadece laboratuvarda olmuyor. Sahada da özellikle işte depolama süreçleri de çok önemli. İnsan sağlığının etkilenmemesi açısından aslında ham madde olarak eldesinden soframıza gelinceye kadarki süreçlerde hem üretim olsun hem de özellikle fabrikalarda son ürünün üretiminde işte paketlenip marketlere ulaşıncaya kadarki süreçlerde kalite kontrolü işliyor. Bu süreçlerde yapılması gerekenleri, yapılması gereken analizleri, kalite kontrol süreçlerini öğreniyor öğrencilerimiz. 2 senelik bir programımız. 1,5 dönemlerini okulda geçiriyorlar. Yine birazdan konuşacağız. Son dönemlerinde 3+1 iş yeri uygulamasıyla geçiriyorlar aslında öğrencilerimiz. 1,5 dönemlerinde hem teorik hem de uygulamalı dersler alıyorlar okulumuzda. Genel olarak derslerimiz aslında biraz fen ağırlıklı. Dolayısıyla feni seven öğrenciler biraz daha tercih edebilir.
Biraz daha değil mi hocam? Yönlenebilirler.
Çünkü aldıkları dersler genellikle işte genel kimya, genel mikrobiyoloji, gıda mikrobiyolojisi, gıda kimyası. Bunun yanında tabii üniversitenin zorunlu dersleri var. İşte Türk dili, Atatürk, ilke ve inkılapları, oryantasyon, kariyer geliştirme gibi değişik zorunlu dersleri var üniversitenin.
Evet.
Onun haricinde bölümle ilgili birinci sınıfta genellikle hocam da bahsedecektir. Gıda teknolojisiyle biz genelde ortak gidiyoruz. Bizde bir gıda kalite kontrol ve analiz programında laboratuvar teknolojileri dersimiz var ekstra olarak. İkinci sınıfta asıl temel olarak ayrılıyorlar. İkinci sınıfta bizim programda daha çok süt ve ürünleri analizleri, et ve ürünleri analizleri, tahıl ve ürünleri analizleri şeklinde özelleşiyorlar. Dolayısıyla gıdanın tüm aslında sektörüne yönelik analizleri öğreniyorlar, kalite kontrol süreçlerini öğreniyorlar diyebiliriz.
3+1 eğitim modeli çok önemli bir aslında model öğrencileriniz için. Adayların da bu konuda bilgi sahibi olması çok önemli diye düşünüyorum hocam. Aslında iş başında eğitimle, yani son dönemlerini bir iş hayatında geçiriyorlar diyebiliriz. Bir çalışan gibi çünkü, değil mi? İşin içinde oluyorlar ve belki de çoğu öğrenciniz sonrasında bu aynı yerde, aynı firmada iş bulabilme fırsatını elde etmiş oluyor. Bu anlamda avantajları nasıl sıralarsınız hocam?
14 haftayı bir kere zaten iş yerinde geçiriyor. Okulda öğrendiği tüm uygulamalı ve teorik bilgileri iş yerinde uygulama imkanına sahip oluyor. Burada da en büyük avantaj aslında bu 14 haftada hem işletme öğrenciyi tanıyor hem de öğrenci işletmeyi tanıyor. Yani bu tek taraflı yürüyen bir sistem değil aslında. Öğrenci hem okulda kendini tanıyor. Zaten gıda çok geniş bir sektör. Az önce saydığımız gibi et, süt, tahıl hepsini içerisinde alıyor.
Evet.
Bazen öğrencilerimiz kendini mesela süt sektörüne yakın hissedebilir ya da tahıla yakın hissedebilir. İş yeri uygulamasıyla hem bunu tartmış oluyor. Gerçekten ben bazen öğrencilerimiz şey de diyebiliyor. Ben laboratuvarda çalışmak istemiyorum. Ben aslında sahaya yatkınmışım. Eğer tabii hani iş yeri uygulamasında her şey yolunda gider, işletmede öğrenciyi uygun bulursa sonrasında şu ana kadar zaten bu dönem öğrencilerimiz bahar döneminde hali hazırda iş yeri uygulamasında devam ediyorlar. İş teklifi şu an alan öğrencilerimiz var. Bu bakımdan da hem de uzun bir süre olduğu için genelde mesela okullarda staj imkanları da olabiliyor ama genellikle kısa süreli oluyor bunlar. 20 iş günü gibi ya da 30 iş günü gibi. Ama 14 hafta oldukça uzun bir süre olduğu için aynen işletmeler de yetiştirdiği elemanı kaybetmek istemiyor.
Değil mi? Ciddi bir süre hocam. Tabii. Tanımış oluyorlar.
Hem bu 14 haftayı öğrenciyi yetiştirmek için harcamış oluyor. Sonrasında da uygun görürse iş teklifinde bulunuyor ki çoğunlukla bu şekilde oldu şimdiye kadar.
Değil mi? İş hayatına devam ediyor birçoğu mezunlarınızın.
Aynen, aynen. Evet.
Tabii ki önemli bir aslında fırsat. Hocam bilgiler almaya devam edeceğiz. Şimdilik teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Serhat Hocam tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrardan.
Diğer önemli program Gıda Teknolojisi programı. İnsanoğlu var olduğu sürece tabii ki gıda çok önemli konulardan biri olmaya devam edecek.
Kesinlikle.
Peki Gıda Teknolojisi programı hocam nasıl bir program? Kimler uygun aday? Nasıl bir 2 yıl, 4 dönem adayları bekliyor?
Gıda üretiminde ham maddeden çatala gelene kadar, tarladan çatala gelene kadar, hatta tarladaki ekim öncesi süreçten evlerimize gelene kadar geçen tüm süreçte gıda teknolojisi programı öğrencileri, gıda kalite kontrolü ve analizi öğrencileri gibi iş imkanı bulabilir, bu alanlarda çalışabilirler. Nasıl bir süreç bekliyor öğrencilerimizi? Daha çok hocamın da dediği gibi fen ağırlıklı dersler alacaklar. Laboratuvar ve uygulama, yani teorik uygulama ve laboratuvar aşamaları olacak derslerinde. Ve bölümü, programı böylelikle ilk senelerinde tanımış olacaklar. Daha sonra bölüme özgü derslerle diğer gıda kalite kontrol ve analizindeki öğrencilerden farklı olarak daha çok üretime dönük bu sefer ders alacaklar. Yani hem laboratuvar aşamasını görmüş olacaklar, hem üretimi, hem mevzuatla ilgili çeşitli bilgilerle Dersler alacaklar ve ders içeriklerinde bunlardan bahsedilecek. Başlı başına dersler ve ders içerikleriyle bu eksikleri tamamlanmış olacak ve sonra da iş hayatına hazır bir şekilde iş yeri uygulamasını bitirip mezun olacaklar.
Evet. Kahramankazan Meslek Yüksekokulu bünyesinde olmasının hocam avantajları nelerdir? Kahramankazan tabii sanayinin kalbi diyebiliriz herhalde.
Evet, hem sanayi, hem tarım, hem hayvancılık, hem Kahramankazan hem de Kızılcahamam bölgesi hayvancılık ve tarımla ilgili ilçeler Ankara'da.
Evet.
Aynı zamanda sanayi de gitgide gelişiyor. Lojistik üsler de oralarda kuruluyor. Tabii ki gıda lojistiği de önemli bir şey. Ankara'da merkezde dağılıyor ve merkezden dağılıyor, başkentimizde toplanıyor ve başkentten dağılıyor çevre illere. Dolayısıyla gıda ile ilgili hem üretim hem tarladaki tarımla ilgili aşamaları hem de bunun dağıtımı ile ilgili, gıda lojistiği ile ilgili firmaların sayısı oldukça artmakta Kahramankazan'da. O yüzden biz de dış paydaş olarak Kahramankazan bölgesindeki işletmelerle görüşmelerimizi sürdürüyoruz. Öğrencilerimize iş yeri uygulaması yapabileceği, onların teknik geziler yapabileceği programlar sunuyoruz, protokoller hazırlıyoruz ve karşı taraftan bazen bize teklifler geliyor bu şekilde. Bizde de öğrencilerinizi iş yeri uygulamasına gönderin ya da bizi de teknik gezilerinize dahil edin gibi bilindikçe daha da bu uygulama öğrenciler için avantajlı hale gelmeye başladı tabii.
Evet. Evet hocam. Gelmiş oluyor.
Evet.
Gıda teknolojisi programını bitirdikten sonra hocam iş imkanları nelerdir peki?
İş imkanları hemen hemen diğer gıda kalite kontrolü analizleri programıyla hemen hemen aynı alanlarda olacaklar. 4 yıllık dikey geçiş sınavıyla 4 yıllığa tamamlayabilirler. Gıda ile ve tarımla ilgili kamu kurum ve kuruluşlarında çalışabilirler. TSE'de çalışabilirler. Halihazırda orada staj, iş yeri uygulaması yapan arkadaşlarımız da var. Onun dışında gıda, beslenme, su vesaire bunlarla ilgili tüm alanlarda, yeme ve içmeye dönük tüm alanlarda iş bulma imkanlarına sahipler.
Şimdi burada tabii bizi dinleyen ama henüz acaba hangi alanı tercih etsem, hangi programı tercih etsem daha uygundur benim için diye düşünen pek çok aday olabilir hocam.
Evet.
Kahramankazan'ı gelip yerinde görmek, sizlerden birebir bilgiler almak da mümkün herhalde.
Tabii her zaman.
Hemen bunu hatırlatmış olalım.
Her zaman mümkün. Yani sadece tanıtım günleri, tanıtım zamanları yaz döneminde değil, dönem içi her zaman arkadaşlarımız bizi gelip ziyaret edebilirler. Odalarımızın kapısı her zaman açık. Onlara laboratuvarlarımızı, dersliklerimizi ve ders verecek hocalarımızı tanıma fırsatı her zaman vereceğiz.
Bu çok önemli. Tabii ki Doğru Seçim programımızda önemli bilgiler alıyoruz ama bazen kişisel sorular da olabiliyor, merak edilebiliyor ya da Kahramankazan Meslek Yüksekokulu'nun ortamı merak edilebilir, değil mi hocam?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Gelip görsünler ve 3+1 eğitim sistemi var dedik. Burada uygulamanın ne kadar önemli olduğunun aslında altını çizmiş oluyoruz.
Evet.
Siz kendi alanınız için hocam bunun önemini nasıl vurgulamak istersiniz adaylara?
Şöyle söyleyeyim, 3 dönem boyunca az önce de belirttiğim gibi teorik, pratik ve uygulamalı bilgiler alıyorlar.
Zaten alıyorlar bu 3 dönemde.
Bunları halihazırda alıyorlar 3 dönem boyunca. O 3 dönem boyunca aynı zamanda teknik geziler ve çeşitli dış paydaşların ya da iç paydaşların gelip toplantı yapması ve öğrencilerle temas kurması mümkün. Bunun sonunda sektörü zaten yavaş yavaş tanımaya başlamış oluyorlar. 3+1 uygulamasıyla da 4. dönemlerinde hocamın da belirttiği gibi 14 hafta boyunca iş yerinde oranın bir çalışanı gibi oranın tüm imkanlarından faydalanarak bizzat bulunuyorlar ve kontrolleri işletmeler tarafından onların çalışanıymış gibi yapılıyor. Biz de iş yerleriyle diyalog halinde süreci yürütüyoruz, takip ediyoruz.
Takip ediyorsunuz. Burada sizin de bir yol göstericiliğiniz değil mi hocam? Oluyor muhakkak.
Kesinlikle. Öncelikle biz öğrencilerin kendini keşfetmesini istiyoruz. Ne gibi bir şey istiyor? Onlara zorlama, işte bizim elimizde böyle işletmelerle protokollerimiz var. İlle de gidin burada yapın demiyoruz. Onlardan da talepleri alıyoruz. Ne tarz bir şey yapabilirler, ne yapabilirler? Kendileri de araştırıyorlar ve bizim çeşitli işletmelerle dediğim gibi protokollerimiz var. Onlarla da öğrencilerimizin deneyim kazanmasını sağlayabiliyoruz.
Tabii üniversite sanayi işbirlikleri burada çok önemli konular olarak adaylar için ön plana çıkmış oluyor.
Kesinlikle.
Hocam bilgiler alacağız.
Kesinlikle.
Şimdilik teşekkür ediyoruz. Aslı Hocam tekrar hoş geldiniz programımıza.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar. Sağ olun.
İşletme yönetimi programını da sizden dinleyeceğiz. Kahramankazan Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan yine önemli programlardan bir tanesi. Tabii işletme yönetimi deyince yine geniş bir yelpaze karşımıza çıkıyor diye düşünüyorum.
Tabii hocam.
Biraz daha yakından tanıtır mısınız alanı bize?
Tabii. Biz meslek elemanı yetiştiriyoruz. Bunu yaparken de hem kamu hem özel işletmelere deneyimli, donanımlı ve pratikle uygulamayı öğrenmiş meslek elemanları yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Bundan dolayı da eğitimlerimizde dikkat ettiğimiz hususlar, alanımız geniş, sosyal bir alan. İşletmenin her alanında çalışmaları gerekiyor. Ders skalamızı bunu tamamıyla destekleyecek şekilde kurmaya çalışıyoruz. Çıktıklarında Herhangi bir işletmeye girdiklerinde muhasebe olabilir, satın alma olabilir, yönetimsel çalışabilirler. Aynı zamanda insan kaynaklarında çalışabilirler, lojistikte çalışabilirler. Bu yüzden biz ders seçimlerimizde bunlara dikkat ederiz. Bu temel, hocalarım da söylediler, temel ortak derslerimiz var. Bunları aldıktan sonra mesleklerine yönelik olarak teorik derslerimizde yönetim, organizasyon, muhasebe, işletme, ekonomi, pazarlama gibi dersleri almalarını istiyoruz. Ayrıca seçmeli derslerle de bunları destekliyoruz. İnsan kaynakları, finansal yönetim, hizmet pazarlaması, girişimcilik ve liderlik gibi derslerle onlar en azından çeşitli alanlarda bilgi ve deneyimi gittiklerinde o donanıma sahip olsunlar istiyoruz açıkçası.
Evet, evet.
Bu eğitimleri veriyoruz. Ama tabii bizim bölümümüzü diğer meslek yüksek okullarındaki işletme yönetimi bölümünden farklı kılan 3+1 uygulamamızdır. Çünkü hani takdir edersiniz, bilmek uygulayabilmek demek değil. Biz bizim öğrencilerimizin öğrendiklerini gittikleri iş ortamlarında uygulayarak da deneyimleyip ve bunun en azından deneyimli uygulayıcısı olabilmelerini arzu ediyoruz.
Hazır bir şekilde iş hayatına atılabilmeleri için, öyle değil mi?
Aynen. Tabii, tabii. Çünkü 3+1'de en önemlisi o. Hocalarım izah etti nasıl olduğunu. Evet, 14 hafta gönderiyoruz.
Yine aynı şekilde değil mi hocam?
Tabii. <clears throat> Bütün aynı şekilde gönder. Teorik bilgileri aldılar. Orada hem hangi bölümü daha iyi istediklerini tercih edebileceklerini görebiliyorlar.
Evet.
Hem de kendilerini tanıtabiliyorlar işletmelere. Bundan dolayı da oradaki herkes hem teklif alabiliyor hem de kendi yolunu, yani kariyer planını da belirleyebiliyor.
Çok önemli. Henüz öğrenciyken bu basamakları çıkabilmek çok kıymetli diye düşünüyorum. Çünkü bir çalışan gibi aslında görev alıyorlar.
Tabii.
Hocam yine mezuniyet sonrası farklı alanlarda, farklı sektörlerde, çünkü işletme yönetimi az önce siz de ifade ettiğiniz gibi değil mi? Farklı alanlarda, farklı sektörlerde, farklı basamaklarda iş bulabilmek mümkün. Biraz bu anlamda da bilgilendirir misiniz lütfen?
Tabii. Hem kamu hem özel işletmeler dedik. Bunların içinde bankalar var, sigortalar var, lojistik firmaları var. Onun dışında o bölümlerde çalıştıklarında sağlık yönetimleri var. O alanda da çalışabilirler. Ve o bölümlerinde içlerinde işte satın almasından pazarlamasına, yönetiminden insan kaynaklarına bir fiil görev alma imkanlarına sahipler.
İşletme Yönetimi Programı'nın Kahramankazan Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alması açısından önemi, hocam size sağladığı avantajlar nelerdir? Neler söylemek istersiniz?
Şunu söyleyebilirim, bizim lokasyonumuz çok önemli. Hem lojistik üssüne hem de savunma sanayi üslerine yakınız.
Bundan dolayı oradaki bütün sanayi firmalarıyla da ilişki içindeyiz. Onlarla görüşerek bir işletmeci işe aldıklarında nasıl bir eğitimle gelmeleri gerektiğini biliyoruz. Onlarla da diyalogumuz sürdüğü için onların isteklerine yönelik de eğitimlerimizi destekleyerek onların katılmalarını sağlayabiliyoruz. Bizim yerimiz o açıdan çok artı bir pozisyona sahip bence.
Bu 3+1 eğitim modelinde, bu son dönem iş başında eğitimde belki öğrencileriniz kendilerine bir şirket, bir alan bulamadılar. Bu anlamda sizin yönlendirmeleriniz oluyor mu hocam?
Tabii zaten bizim öncelikle anlaşma yaptığımız kurumlarımız oluyor ama onun dışında da kendi tercihlerine yönelik olarak da önerilerini değerlendiriyoruz.
Evet.
Eğer eğitimlerine ilgili olarak da oradaki bölümler uygunsa destekliyoruz.
Hı hı.
Onları da tercih edebilirler.
Bu gerçekten önemli. Şimdi biz Kahramankazan Meslek Yüksekokulu programlarını tanıyoruz ama zannediyorum öğrencileriniz kampüsü de, Başkent Üniversitesi kampüsünü de aslında kampüs hayatında yaşama imkanları var. Bunu da hemen hatırlatalım izleyicilerimize, adaylarımıza.
Evet, çünkü bir günümüzü boş bırakarak kampüste bu deneyimleri de deneyimleyebilmelerini istiyoruz öğrencilerimizin. Hem sosyal imkanlarımızdan yararlansınlar hem de çok güzel bir bizim kütüphanemiz var.
Kampüs hayatı önemli tabii ki.
Kütüphane imkanlarımızdan da yararlansınlar istiyoruz. Çok güzeldir. Bir konuya daha değinmek isterim. Ayrıca bizde çift anadal programımız var.
Tam soracaktım hocam. Hemen değinelim.
Evet, çok önemli çünkü biz aynı zamanda öğrencilerimize bir tane diplomayla daha mezun olma imkanı da sunuyoruz.
Buyurun. Evet.
Hem sosyal alanlar olabilir ya da hocalarımın bölümlerinden olduğu gibi teknik bölümlerden de bir bölüm seçerek orada da eğitimlerini sürdürebilirler. Bunun için işte bizim arzumuz buna katılabilmeleri de notlarını yüksek tutsunlar, derslerini iyi çalışsınlar ve eğer arzu ederlerse iki diplomayla da mezun olsunlar arzu ediyoruz biz çok.
Evet. Her programımız için geçerli, değil mi?
Aynen geçerli.
Kesinlikle.
Tabii.
Kahramankazan Meslek Yüksekokulu programlarında evet kolay bir iş değil iki programdan mezun olmak ama istenince de yapılabilecek bir iş, değil mi hocam?
Büyük şans hocam. <laughs>
Büyük şans. İki diplomayla çünkü mezun olabilme şansı elde edecekler.
Evet.
Aslında sizin programınız için de yine 4 yıla tamamlama imkanı var, değil mi hocam?
Tabii var. Hatta öyle öğrencilerimiz de var. Başkent Üniversitesi Muhasebe ve Finansman Bölümüne DGS ile geçerek tamamladılar 4 yıllarını ve akademik hayatta da devam edebiliyorlar. Böyle bir imkanları da var. DGS bizim işte başarılı olduklarında çok önemli bir bölüm seçip 4 yıla tamamlamalarını sağlayan bir unsur.
Evet.
Bankacılık olabilir, sigortacılık olabilir, işletme bölümü olabilir, onun dışında lojistik yönetimi olabilir, sağlık yönetimi olabilir, uluslararası ticaret olabilir. Bunun gibi bölümlere de geçerek 4 yıllarını tamamlayıp 4 yıllık bir bölümden de mezun olabilirler.
Özge Hocam, gıda kalite kontrolü ve analizi programı için de aslında yine geçerli 4 yıla tamamlamak. Hemen bu bilgiyi paylaşalım ve son mesajlarınız varsa, eklemek istedikleriniz varsa alalım hocam.
Tabii. Bizde de DGS imkanı var elbette. Bizde de 4 programa geçebiliyorlar. Hatta gıda teknolojisiyle aynı. Kimya, gıda teknolojisi, gıda mühendisliği, beslenme ve diyetetik programlarına geçebiliyorlar. Burada da öğrencilerimizin genellikle şöyle bir avantajı oluyor. Başkent bünyesinde beslenme ve diyetetik bölümü olduğu için genellikle bayan <laughs> öğrencilerimiz tarafından olsa da oraya geçen öğrencilerimiz var.
Tercih ediliyor.
Halihazırda mezun da oldular ve işlerine de başladılar. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Gıda mühendisliğine, Yıldız Teknik Üniversitesi Gıda Mühendisliğine geçiş yapan bir öğrencimiz var. Tabii burada öğrencilerin okuldaki başarısı da önemli.
Önemli.
Böyle bir eğer hedefleri varsa DGS sınavına girecekler elbette ama ondan önce okul başarıları çok önemli.
Muhakkak.
Gönderdiğimiz öğrenciler de zaten hepsi başarılı öğrencilerdi. Gerçekten hak ederek gittiler, okudular ve mezun oldular. Biz de çok mutluyuz.
Önemli bir fırsat.
Evet, aynen.
Evet hocam. Son mesaj ne olur adaylara?
Son mesajımız şöyle, biz Kazan Meslek Yüksekokulu olarak sadece öğrencilerimizi aslında aranan eleman olarak yetiştirmiyoruz. Akademiye de hazırlıyoruz bir taraftan. Bunun için özellikle 2 senedir TÜBİTAK'ın düzenlemiş olduğu 2209 TÜBİTAK projelerine dahil etmeye başladık öğrencilerimizi. Bu sene okulumuzdan 14 proje kabul aldı. Bunların 2 tanesi gıda programlarından. Geçen sene de yine 3 tane projemiz gıda programından kabul almıştı. Bize gelirlerse eğer akademik olarak da öğrencilerimizi bu şekilde teşvik ediyoruz ve çok güzel projeler çıkıyor gerçekten okulumuzun bünyesinde. Çünkü altyapısı sağlam laboratuvarlarımız var. İnşallah gelip görürler, bizlerle tanışırlar. Bu konuda da kendilerine ayrıntılı bilgiler vermek isteriz. Bunun haricinde yine okulumuza ücretsiz servislerle gelebilirler. Servis imkanlarımız var. Semt servisleri Ankara'nın çeşitli noktalarından hareket edip Kazan'a Bağlıca'dan, Bağlıca bağlantılı olarak servis imkanlarımız var. Bunun haricinde okulumuzda yine yemek imkanlarımız var belli ücret dahilinde. Dolayısıyla gelip bir görsünler. Karar vermeden önce evet bizlerle tanışsınlar istiyoruz.
Yerinde değil mi hocam? Çok önemli. Eminim acaba bu program benim için uygun mu sorusunun cevabını böyle alacaklar.
Evet.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Serhat Hocam, Gıda Teknolojisi programını dinledik sizden ama son mesajlarınızı ve eklemek istedikleriniz varsa hemen alalım hocam.
Tabii ki hocamın dediği gibi biz sadece öğrencilerimizi iş yerlerine, sektöre hazırlamıyoruz. Onlara çeşitli seçenekler sunmuş halde onların mezun olmasını sağlıyoruz.
Bu üç dönemleri boyunca, teorik ve pratik eğitimlerini aldıkları üç dönemleri boyunca akademik olarak da gelişimlerini sağlayabilecek, hocamın da bahsettiği gibi 2209 öğrenci projelerini, TÜBİTAK öğrenci projelerini çok önemsiyoruz.
Evet.
Bu bütçeleri düşük olsa da öğrenciler açısından bir proje nasıl yürütülür, bir sorumluluk nasıl alınır, başladığı işi nasıl bitirir ve bu işi nasıl sunar, bunları görmüş, öğrenmiş oluyorlar.
Evet.
İsteyen öğrencilerimiz tabii ki. İsteyen öğrencilerimizi her zaman akademik anlamda da destekliyoruz.
Evet.
Bununla ilgili de hoca altyapımız oldukça kuvvetli, laboratuvar altyapımız oldukça kuvvetli. Kahraman Kazan'a gelip öğrencilerimiz, aday öğrencilerimiz bizlerle tanışsınlar ve okulumuzu yerinde görsünler, laboratuvarlarımızı, sonra kararlarını verip bizlerle umarım eğitimlerini tamamlayacak şekilde tercihlerini yaparlar.
Teşekkür ediyoruz hocam. Evet Aslı Hocam, sizin de son mesajlarınızı alalım. İşletme yönetimi programını tercih etmeyi düşünen üniversite adayları için.
Sosyal bir alanda faaliyet gösterecek bir işte çalışmak isteyen tüm öğrencilerimizin web sayfalarımızı incelemeleri ve lütfen gelip Kahramankazan Meslek Yüksekokulu'nda bizlerle tanışmalarını çok isterim. Böylece en azından nasıl bir eğitim alacakları, nasıl bir ortamda bulunacaklarını bir fiil kendileri görüp karar versinler. Artılarımızı lütfen unutmasınlar. Biz bir fiil sizde iş hayatına hazırlayacağız ve bazen de işe göndereceğiz diyebilirim.
Bu çok önemli. En önemli kaygılardan bir tanesi iş bulabilmek mezuniyet sonrası günümüzde.
Evet, evet, evet.
Gerçekten önemli fırsatlar. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Bu kıymetli bilgileri bizlerle paylaştınız, bizlere zaman ayırdınız.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. Başkent Üniversitesi Kahramankazan Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan Gıda Kalite Kontrolü ve Analizi Programı, Gıda Teknolojisi Programı ve İşletme Yönetimi Programı ile ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı bölümler, farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.